Türk Hava Yolları Türkiye'nin en değerli markalarının başında geliyordu. Bu gözde şirket yanlış yönetim anlayışı sonucu zarar üzerine zarar açıkladı. Varlık fonuna devredilen Türk Hava Yolları'na eş, dost, akraba herkes binince şirket bu yükü uçuramadı ve çakıldı.
Borsada bakıyorsunuz fiyatına, her şirketin bir değeri vardır. Türk Hava Yolları yaklaşık iki buçuk milyar dolar ediyor. Bizim son dört ayda ödediğimiz faiz üç nokta bir milyar dolar. Türk Hava Yolları'nı götür, yanında altı yüz milyon dolar daha ekle, onu da ver. Yani ne kadar fakirleştiğimizi söylüyorsanız ülkece Türk Hava Yolları artı altı yüz milyon dolar kadar fakirleştik.
T H Y hisseleri son bir senede borsada yüzde ona yakın değer yitirdi. üç yüz elliye yakın uçağı bulunan Türk Hava Yolları pandemi döneminde on yedi nokta üç milyar Türk lirası zarar bildirdi. Bu borç yapısı ve hisse değeriyle neredeyse küçük firma değerine inen T H Y'de işler her gün kötüye gidiyor. Şirketin yönetiminde Ensar Vakfı, Türgev, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin AK Parti döneminden kalma idareciler var. Ayrıca Kartal İmam Hatip Lisesi'nden mezun olan Bilal Erdoğan'ın arkadaşlarının işlettiği bir şirket gibi Türk Hava Yolları. İşe girmek için Kartal İmam Hatipli olmak en önemli vasıf. Eşiyle birlikte kendisini uçağın önüne kırmızı halı serdirip karşılatan, personele kendisini alkışlatan T H Y Yönetim Kurulu Başkanı İlker Aycı'nın döneminde Kartal İmam Hatipliler şirketin her bölümünde yer alıyor.
Türk Hava Yolları'nın yönetiminde seksene yakın isim Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunlarından oluşuyormuş. Yani Türk Hava Yolları'nı şu anda e, Kartal İmam Hatip Lisesi mi e, uçuruyor, İmam Hatip Lisesi'ni e, Türk Hava Yolları mı uçuruyor? Bu tartışılıyor.
T H Y vergi dairesine sunduğu iki bin yirmi yılı geçici vergi beyannamesinde on yedi nokta üç milyar lira zarar bildirdi. Vergi beyannamesinde şirketin iki bin yirmi yılında kırk beş milyar lira satış yaptığı, döviz kuru hareketlerindense kırk bir milyar lira kambiyo zararı yazdığı görüldü. T H Y, kamu aydınlatma platformuna gönderdiği bilgilere göre bir Ocak iki bin yirmi otuz bir Aralık iki bin yirmi dönemine ait gelir tablosunda yurt içi, yurt dışı ve diğer satışlardan net kırk beş milyar altmış yedi milyon yedi yüz otuz dokuz bin sekiz yüz seksen yedi lira gelir elde etti. Bu satışların hizmet giderleri ise otuz yedi milyar beş yüz altmış dört milyon altı yüz seksen yedi bin beş yüz elli sekiz lira olarak kayıtlara geçti. Döneme ait kırk bir milyar yüz seksen yedi milyon dört yüz on bir bin altı yüz on üç lira kambiyo zararı açıklayan T H Y'nin dönem zararı on yedi milyar üç yüz otuz dokuz milyon üç yüz on bin yedi yüz on üç lira olarak duyuruldu. T H Y tarafından yapılan açıklamada faaliyet karına rağmen dönem zararı ekli gelir tablosunda da görüleceği üzere kambiyo zararlarından kaynaklanmaktadır ifadeleri yer aldı.
Türk Hava Yolları bir milyar yedi yüz otuz beş milyon dolarlık marka değeriyle Türkiye'nin en değerli markası iken her geçen gün eriyor. Eş dost akraba ile yönetilemeyen Türk Hava Yolları bu gidişle butik bir işletme değerine düşecek.